TÜRKİYE'NİN EN UYGUN FİYATLI YALI DAİRESİ dedik. Önümde uçsuz bucaksız bir deniz var. Neredeyiz? İzmir, Dikili, Çandarlı'dayız. Dubleks 110 metrekare süpürülebilir alana sahip bir teraslı dairedeyiz. Aslında dairemizin en büyük avantajlarından bir tanesi iki tane girişi var. Bir tane girişi de burada. Bu apartmanın içerisinden bir girişi daha var. İstersek bu merdiveni iptal edip bunu kapatarak süpürülebilir alanı genişletebiliyoruz. Burada mutfağa sahibiz. Arka tarafta küçücük bir odamız var. Çatı arası olduğu için biraz tavanı alçak. Şimdi buranın tuvalet banyosu var. Anıl, burayı istersen bir tane gezdir. Kozmetik, yani boya badana haricinde teknik olarak evin hiçbir eksiği yok. Kırığı döküğü yok. Her yeri sapasağlam. Zaten mülk sahibesi yurt dışında yaşadığı için kullanılan bütün malzemeyi birinci sınıf ürünler kullanmış. Yeterinden büyük bir banyoya sahibiz. Banyomuz gayet geniş. Bir tane balkonlu odamız var. Bizim Türkler olsaydı bu balkonu şimdiye kadar 20 kere içeriye almıştı. Çünkü kullanılmayan bir balkon ve yani ferah, yandan da denizi de görüyoruz. Benim olsaydı bu ev şimdiye 10 kere bu balkonu içeriye katmıştım. Evde ekstra kazanılabilir birçok metrekare var. Burası da arka yatak odası. Bura şeye bakıyor. Sokağa bakıyor. Anıl, buradan istersen sokağa da bir tane göster. Şuradaki İzmir tabelasını görebiliyor muyuz? Evet, oradan İzmir yoluna bağlanıyor. Çandarlı'nın en çok kullanılan yollarından bir tanesi arka cephede. Şimdi buradan devam ediyoruz. Evimizin giriş kapısı buradan. Tertemiz bir bina. Tertemiz bir bina. Demir kapısı var. Evet, burada mutfak ve salon alanımız. Evimizin sahibesi ve onun eşi. Tertemiz bir mutfağa sahibiz. L mutfak. Çok yeni zamanda güncellenmiş. Salonumuz keyifli bir şekilde denizi görüyor. Burada bir kilerimiz var. Mutfak balkon boşluğu değerlendirilerek güzel bir depolama alanı haline getirilmiş. Tabii ki açılarak daha keyifli bir durum alabilir. Kapanmaz bir deniz manzarası var demiyorum. Zaten yalı dairesi diye başladık.
Evin gördüğüm kadarıyla kozmetik haricinde, yani kozmetik derken sadece boya ihtiyacı var. Yerin rengi hoşunuza gitmiyordur. Belki yerin rengini değiştirebilirsiniz. Bunun dışında evde benim gördüğüm kadarıyla hiçbir eksik yok. Üstüne bir de bütün ölü metrekareler marangozla değerlendirilerek depolama ve saklama alanı haline getirilmiş. Yabancıların kullandığı birçok evde böyle ölü alanların değerlendirildiğini gördüm. Çandarlı'dan herkese selamlar. Sizden telefon bekliyorum.